Merhaba, ben Edip. on üç Ağustos iki bin on yedi Princeton Üniversitesi'ne geldik. Burada aynı zamanda Palmer Square'de faşizme karşı bir mitinge katıldım ve o mitingde de konuştum. Şimdi yolda giderken burayı gördük. Güzel bir alan, harika bir şey. Fakat burada gel gel, yakına gel. Burada bir sürü bilgi var. Bu bilgide önemli olan ne biliyor musun? otuz altı tane genç burada birbirini doğramış. on beş tanesi Amerikalı, yirmi bir tanesi İngiliz. <clears throat> Bu gençlere anası ağlamış, babaları ağlamış, kardeşleri ağlamış. Niye? Birbirlerini öldürmüşler işte. Ne için? Toprak. O zaman toprak çok daha boldu. Düşün ki burada birkaç milyon insan var. Şu anda üç yüz milyon fazla insanı yine barındırıyor, yine boş yerler var. Tümüyle ihtiras, baştaki tepedekilerin iktidar ihtirası için o gencecik çocuklar birbirlerini boğazladılar, doğradılar. Düşün. Bir insan bir insanı kesmesi olayını düşün. Niye? Toprak mı yok? Hala boş. Bomboş. Katil olan atalarınızla övünmeyiniz. Aptal olmayın çünkü siz de onlar gibi katil olursunuz. Barışsever olun. Bak geçen gün e, Eren e, Bülbül diye bir genç katledildi. Onun gibi nice Erenler katledildi. Onun kardeşinin, Burak diye bir kardeşinin şehidim, işte kanını yerde bırakmayacağım sözünü okudum. Ben otuz kaç yıl öncesine, otuz iki yıl öncesine gittim. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda kardeşimi kaybettiğim vakit aynı duyguları yaşamıştım. Ancak kanını de başkasının kanını da dökmek istemedim ve hala öyle bir şey istemiyorum. Bir yerde bitmesi lazım kin ve intikam üç duygularının. Kürt ve Türkler birbirinizi katletmek için şeytanın şeyine binmeyiniz, dönme dolabına binmeyiniz. Tam tersine enerjinizi, gücünüzü, aklınızı her zaman nasıl bir barış yapabiliriz? Aa, bir kere barıştan şey oldunuz, yapamadınız. E o halde vazgeçiyoruz. Deli misiniz yahu? Kavgadan vazgeçmiyorsunuz. otuz yıldır birbirinizi katledip duruyorsunuz. Savaş bık, bıkmıyorsunuz ondan. Ama barış yapmaya gelince bir kere deniyorsunuz. Bir kereyi de böyle tam niyetle yapmıyorsunuz. Ondan sonra barış yok. Haydi birbirimizi öldürelim.
Bunun sonu yok. Sonu felakettir. Irak gibi, Suriye gibi olmaktır. Sevgili Türk kardeşlerim, Kürt kardeşlerim, Alevi ve Sünni kardeşlerim. Sizin dini duygularınızı, milli duygularınızı gıdıklayan politikacılardan, demagoglardan, sosyopatlardan uzak durun. Gidin bir Kürt'ü kucaklayın. Ey Kürt, git bir Türk'ü kucakla. Bu empatiyi kurabilmelisiniz. Bu çocuklar niye P K K'ya katılıyor, niye polise, niye falanca örgüte katılıyor, niye devlete katılıyor, faşist oluyor diye düşünmemiz lazım. Çünkü yukarıda iki tarafında başında güç ve kuvvet, kan dökmek isteyen şeytanlar var. O kadar. Tekrar ediyorum, Türkler ve Kürtler birlikte yaşamanın yollarını araması lazım. Bu kavga, bu savaş hiçbirisine yaramayacak. Selam ve sevgiyle. Burayı tekrar gör. Burada kemikleri bile kalmadı o çocukların. Ama anaları, babaları, kardeşleri acıyla gittiler. Burada bir saray varmış, neyse işte. Sadece dört direk kaldı. Ha, bu arada bir video izlemenizi isterim. Harika. Dünya tarihini özetliyor. Sizin atalarınızı, sizin o şanlı manlı atalarınızı çok iyi gösteriyor. Benim de o şanlı manlı barbar atalarımı çok iyi gösteriyor. Allah belalarını versin. <laughs> O şey film, e, nedir videosu, animation. This land is my land. Veyahut da this is, this land is ours gibi. This land is my land. Bu toprak benim. Nina Paley. Nina P A L E Y. Nina Paley'in videosu, animation. Onu izleyin, oradan ibret alın. Müslüman olun, barışçı olun. Selam.
I escaped to this country for my freedom. I thank God for that. My son just this year finished Princeton. This country did not look at my color. Princeton University did not look at my background and rewarded my son with all scholarships. Therefore, I am very grateful to this country. However, on the other hand, it is Janus face, two face. On one hand, we have heaven. On the other hand, we have hell. The children of the poor people are sent to kill the children of other poor people. On top, those who make money and gather power, they enjoy these clashes of people. Therefore, we need to unite regardless our color, our religion, not only in the United States, also around the world. Those countries' government too hijacked by Dictators like this one.
Baştan sona böyle yollarımız çok daha güzel yerlerden geçti. İnanılmaz bir şey ya. Princeton'ı terk ediyoruz. Burlington Derlan'a gidiyoruz. Okay.